Oo, kim yılbaşında kızakla kaymak ister?
<laughs> Yani Polly günlerinde mi? <laughs>
Yaşasın! Bu çok heyecanlı. Şimdi gerçekten yılbaşı olduğunu hissettim. <laughs>
Shani, sen de işler nasıl?
<laughs> Neredeyse bitti. <laughs> Güzel. Süslerin geri kalan kısmı nerede?
Aa, aa, görünüşe bakılırsa bir kutu süsü unutmuşum. Buraya gelmek konusunda çok heyecanlıydım. Sanırım her şeyi aldığımdan emin olmadım. Oh.
Hiç sorun değil. Yeterince var. Değil mi?
Ee, süsleri olmayan bir yılbaşı ağacına benziyor.
Aa.
Aa.
Durun biraz. Üzülmeye gerek yok. Biz de kendimiz yaparız. <laughs>
Evet. Doğal gökkuşağı diyarı kaynaklarını kullanalım ve biraz yılbaşı havası katalım.
Bayıldım. Bunu ilk geleneksel gökkuşağı diyarı sürdürülebilir yılbaşı sergisi ilan ediyorum.
Diğer adıyla süsleri unutunca yapılan süsleme.
<laughs> Evet, o da olabilir.
Pekala, bir iki yıldız olmadan yılbaşı olmaz.
Çok beceriklisin Layla. Ama bize bir kardan adam lazım. Hmm. <gasps>
Ama burada kar tutmaz ki.
Peki o zaman kar nereden gelir?
Aa, bulutlardan gelir. Buz kristallerinden oluşur.
Aa, yani bunlar mı?
Vay canına, bu şahane.
Oo.
Güneş ışığının kırılıp yansıyarak kardan adama özel bir gökkuşağı parıltısı vermesine bayıldım.
Evet, çok uyumlu olmuş.
Keşke kar taneleri gibi görünen o parlak parçalardan da olsaydı.
Belki biraz donma büyüsü iyi olur.
Vay canına.
Vay. Mükemmel. Bunları atlı karıncaya yerleştirelim.
Hmm.
Oh, peki ya ağacın üstünde küçük damlacıklar olsa? Işık onun üzerinde de kırılır mı? Belki de sim gibi görünürler.
Öğrenmenin tek yolu var.
Bu işe yaradı.
<laughs>
<laughs>
Vay. Gerçekten gökkuşağı diyarına yılbaşını getirdik.
Aa, ekip çalışması sayesinde. <laughs>
<laughs>
Ve de biraz bilim bilgisi sayesinde.
Bilimin sihirle buluşması. Ah, bu mükemmel.